Kim demiş? Sana puan mı vereceğim?
Evet. Şimdi çok üzücü bir kaza ile e, Şırnak ili Cudi-Gabar bölgesinde Şehit Aybüke Yalçın sahasında iki bin on sekiz yılından beri yürüttüğümüz çalışmalar, havadan yaptığımız gravitemanyetik çalışmaları, sahada yaptığımız yüzey jeolojisi çalışmaları bizi Aybüke Yalçın kuyusunu açmaya yönlendirdi. Ve kuyuyu açmaya başladığımızda, ki Ekim ayında başladık ama iklim şartları sebebiyle yoğun bir kış yaşamamız sebebiyle aslında Mart'ın ortasına kadar sarktı. Mart'ın ortasında sondajımız tekrar başladı ve iki bin altı yüz elli metre derinlikte e, Mardin formasyonunun ilk e, metrelerinde yaptığımız testlerde petrolü aldık. Arkasından kuyumuzu yüz elli metre daha derinleştirdik ve petrol kolonunun derinliğini anlamış olduk. Ee, buradan loglar aldık. Çok detaylı loglar aldık. Yaptığımız korelasyonlarla Şehit Esma Çevik sahasıyla ilişkilendirdik ve yapı büyüklüğü, otuz altı kilometre kare bir yapı büyüklüğünü bir milyar varil yerinde petrol rezerviyle ve kırk bir A P I petrol kalitesiyle üretilebilirliği en kolay, en kaliteli petrol rezervine, Türkiye'nin en büyük rezervine Şehit Aybüke Yalçın rezerviyle Cudi-Gabar bölgesinde ulaşmış olduk. Bu çalışma ve bu gayretler içerisindeki bütün arkadaşlarımızı ben tekrar tebrik ediyorum. Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Ee, çalışmalarımız devam edecek sahada. Benzer nitelikte yapılar öngörüyoruz. Oralara da gideceğiz. Ee, ve arama kuyularımız, arama programımız yoğun olarak devam edecek. Bu arama kuyuları Hakkari'den Antep'e, Erzurum'dan Manisa'ya kadar Türkiye'nin her tarafında arama programları yürütüyoruz. Çok e, yoğun çalışan bir arama ekibimiz var. Çok değerli arkadaşlarımız var. Bu arama programlarının, arama kuyularının başarıları sayesinde Türkiye'de ham petrol üretimi iki kat artmıştır. iki bin on yedi yılına göre, o dönemlere, bir önceki döneme göre iki kat artırılmıştır. Doğalgaz üretimi ise en son devreye alınan Sakarya gaz sahası ile beraber on kat artırılmıştır. Bütün bu başarılar ekibimizle beraber yürüttüğümüz, bize nasip olmuş başarılar, dönemimizde nasip olmuş başarılar milletimizin hizmetine sunulmuştur. Dün Şehit Aybüke Yalçın bir kuyusu günde bin iki yüz varil üretimle devreye alınmış, boru hattına bağlanmıştır. Boru hattından alınan petrol Akçay bölgesindeki stoklara ulaştırıldıktan sonra buradan rafinerilere yönlendirilmektedir. Raman'da ve Batı Raman'da yapılmış olan çok eski keşiflerle mukayese edildiğinde ise görülen tablo şudur. Raman'da ve Batı Raman'daki hem petrolün vasfı, üretilebilirliği Şırnak'takinden farklı durumdadır. Şırnak'taki üretimimizi destekleyecek çok olumlu veriler var. Ama bunu süreç içerisinde daha iyi göreceğiz. Teknik olarak daha iyi değerlendireceğiz. Bu aşamadan sonra Şırnak'ta Şehit Aybüke Yalçın Kuyusu'nda saha geliştirme planını detaylı olarak hazırlayıp buradaki üretimin bir an önce bir e, gelire dönüşebilmesi için, milletimize yansıyabilmesi için bir planlama içerisindeyiz. Buradaki boru hatları, yüzey tesisleri, e, rafineriler, petrokimya tesisleri, bunların konsept geliştirmeleri süreci başlamıştır. Şırnak'ta bir bölge müdürlüğü kurulmuş ve Şırnak Bölge Müdürü vekaleten görevlendirilmiş ve yapılanmasına dün itibariyle başlamıştır. iki bin yirmi üç yılında kurum büyüyen profiliyle daha çok üreten, daha çok arayan, daha çok kazanan profiliyle beraber personel sayısını da geliştirecektir. Malumunuz iki bin yirmi iki yılında ciddi oranda aslında kamu personeli aldık. Ekibimize yeni arkadaşlar kazandırdık. Belli bir süreç tamamlandı. iki bin yirmi üç yılında ise kurumumuza sadece dört yüz elli personel daha alacağız. Ayrıca tipi alacaklarımızla beraber toplam sayının bine ulaşmasını bekliyoruz. Bin kişi daha bölgemizden petrol sektörüne kapsam içi, kapsam dışı kazandırılacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Batman'ın iş yükünü hafifletmek, Batman'ın e, aslında tabii coğrafi olarak da mesafe var arada. E, or, buradan yönetmesi zor. Şimdi Şırnak'ta aslında Şırnak il sınırları içerisinde, sadece Şırnak il sınırları içerisinde görevi olacak Şırnak Bölge Müdürlüğü'nün. Diğer sahalarımız, Nusaybin sahaları, Siirt'te, Diyarbakır'da ve komşu illerde bulunan, Hakkari'de bulunan sahalar yine Batman Bölge Müdürlüğümüzün görev alanı içerisindedir. Ama mevcut iş yükünü arkadaşlarımızın üzerinden planlı bir şekilde hafifletmek aynı zamanda bizim planlamamızın içerisindedir. Batman için e, olumsuz değerlendirilecek hiçbir şey yoktur. Bilakis, bilakis daha çok yeni alan, daha çok yeni görev. E, bu vesileyle özellikle Batman Bölge Müdürlüğümüzde depremde gösterdikleri üstün gayret için bütün arkadaşlarımızı Batman T P A O'daki görevli aslanlarımızı tebrik ediyoruz. Var olsunlar. Depremin ilk anından itibaren sahaya intikal edip başta bölge müdürümüz olmak üzere bütün değerli çalışanlarımız yoğun bir gayret göstermişlerdir. Batman bölgemiz, bölge müdürlüğümüz, Batman'ımız açısından gelecek daha güzel. Hiçbir risk yok. Benzer konseptlerin içerisinde aslında yeni planlamalarımız var. Aslında yeni sahalarda, Diyarbakır sahasında da yeni başarılarımız var. Ama ölçek olarak bakıldığında Şırnak'taki ölçekle mukayese henüz edilemeyeceği için Diyarbakır sahalarını konuşmuyoruz bile. Aslında biraz Şükürlü'yü de belki açmak lazım. Şükürlü'yü de çok yakın vaziyette, çok yakın bir süreç içerisinde devreye alacağız. Oradan da bin varillik bir üretim bekliyoruz günlük. Bizim en iyi kuyularımızdan bir tanesi de Şükürlü'de olacak. Ancak rezerv büyüklüğü olarak bakıldığında tabii Aybüke Yalçın'la mukayese edilebilir bir noktada olmadığı için henüz onu gündeme taşımıyoruz.
Merhaba başkanım. Ya şeyi görünce bizi pas geçiyorsun. Protokolü görünce.
Ya siz şeyden ailedensiniz. Gerçi fark etmez. Hep biri, hem, hep bir, bir
Bizim
Açıldığı dönemde depremzedelerimize hizmet verdik yaklaşık bir ay. Kalan depremzedelerimizin yarısı ayrıldılar. Şu anda sekiz tane odamız depremzedelere hala tahsis edilmiş durumda. Onlar da ayrılmak istedikleri zamana kadar kendilerine burada hizmet veriyor.
Allah razı olsun. İş basit, görev tanım. Gelecek. Nerelisin? Malatya. Nerelisin? Giresun. Nerelisin? Samsun.